Evet, selamun aleyküm. Yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün bir kişiyle vs atacağım. Yani şu an odak atıyor kendisi. Bu çocukla vs atacağım. İsmi hani Haval X21 X21'di. Yani ismi değişikti. 50.000 popüler. Biraz destek lazım ya çocuğa. Bizim de desteğimiz olsun. Evet, odak atını kurdu, onu bekliyor. Geldim. Başlasın bakayım. Ciddi oynayamayacağım. Yani biraz sakin oynayacağım. Abi abartı oynamak istemiyorum. Ciddi vesairede daha ciddi vesairede video çekmemişim. Eğer ciddi vesairede video çekmemi istiyorsanız bu videoya bari beğeni atmanız gerek. Hadi bakalım. Allah'ın izniyle başladık. Lan. Heh, tam düzeldi. Yok. Aa, hadi bakalım. Ciddi oynansam mı oynamasam bir düşüneyim. Hop.
First point for the red team.
Helal olsun, bir sayı aldı. Şimdi biraz düzgün oynayalım. Başlayalım. Tamam, şimdi biraz açık oynayalım. Kapalı oynamayalım. Bir videoda bayağı bir kapalı oynadım. Yani bana diyorlar çok pusuyorsun. O zaman biraz açık oynayalım. O bomba atıyor. O iyi. Atsın, sıkıntı yok.
Nasıl ya? Vallahi %10 alsaydı da neyse. Lan. Bunun interneti biraz kötüymüş. Neyse. Sıkıntı yok. Şimdi halledeyim. Ya biraz başlamanın sırası geldi. Aa, iki mermiyle ölmezsin bu arada. Neyse. Gel. Oy 2 S. Çift S attım, iyiydi.
Killing spree for the blue team!
Değişik. Allah Allah. Neden vuramıyor ki acaba? Sebep ne? Güzel. Sıkıntı yok. Hadi diğer kadar diğer artık alırsam bir zahmet.
The blue team's streak has just been put to an end.
Hadi be. Neyse kas sergim yoktu normal. Ben kaskım vardı, bir S zaten kaskım da uçtu.
Acaba tekli öldürmüyor. Neyse. Ulan bir haber bu.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bak ya. Bir haber ben bulsam mı vurmasam mı? Bir düşüneyim. Yani en sonunda vuracağım. Tam öleceğim sırada bir tane vuracağım. Yani hani böyle hatalar yapma ya hani. Ben neyse ben buna TDM'i öğreteceğim. Ben buna bir TDM öğreteceğim. Yani TDM öğretsin. Yoksa böyle giderse hayatta herkese yenilecek bir çocuk. Bu PUBG'de bak bu gidişle. İyi, güzel. Soldan geliyor. Mekanda. Oh, alevi bomba atıyor. Bak ya. Gel.
Killing spree for the blue team!
Bu ne itten atıyor? İkide bir ışınlanıyor. Allah Allah.
The blue team's streak has just been put to an end.
Nasıl lan? İkiye sana sordum diyek. Neyse. Gel. Gel benim 22 8 demeyecek ya. Ben böyle bir şey görmedim. Hayatımda böyle düzenbaz bir çocuk görmedim hayatımda. Öyle bomba atarsan mecbur pusacağım. Yani pusmak demeyeyim de. Yani kapalı oynayacağım.
Böyle de öldürdüm. Neyse, sıkıntı yok. Yok abicim, bunda yani güzel oynuyor. Allah var, güzel oynuyor da ben bunu TDMC yapacağım. Bu oyunu ama oyunu bırakmayacak ha bu. Ben inada koydum. Ben bunu TDMC yapacağım. 17'ye 6 hadi. 22-8 geliyor. %90 gelecek. Daha buradan kafası görünüyor işte. Hata yapmayacak kardeşim. AVM biter mi? Bitmez. Bir tane koy AVM. Ay pardon. Allah'tan değmedi. Hop. Ay 22 gelecek. 190 gelecek. Hızlı hızlı oynuyor.
The blue team is in the lead.
Hadi 30 saniye 22-8 gelmesi lazım.
The blue team leads with 30 seconds left.
2 sayı nasıl böyle sayacağım? İmkansız bu. 25'e 17 saniye kaldı. Okuyordu. Allah kahretmesin. İmkansız ya, yapamadım. Ya 25 7 oldu ya. Of. Gene ayarlayamadım bu 22-8 ya. Süreye bakamıyorum ki heyecanlı. Neyse. Eline sağlık. İyi oynadık gelsin.
Var abinin ismini.
Sesim geliyor mu? Sesim.
Çektin mi video?
Evet, şu an aynı anda videodayım. Bu arada eline sağlık, çok güzel oynadım bu arada, haberin olsun. Hani yanlış anlama.
Abi çektin mi videoyu?
Evet, şu an aynı anda videodayım.
Evet, halen de şu an videodayım.
Abi.
Videodayım halen de. Sesim geliyor mu?
Şey videoda mısın? Ne zaman paylaşacağım?
Kaydı açtım ya şu an. Ha, kayıttayım.
Geliyor geliyor.
Şu an kayıttayım. Halen daha kayıttayım. Yani şu an bir 13 dakika oldu.
Hı.
Vallahi videoda söylediğim gibi hani artık hani vallahi sen de güzel oynadın, eline sağlık da.
Çok iyi oynuyordu.
Seni galiba bir iki güne tamam mı? Seninle bir video çekeceğim. Seni TDMC yapacağım. Haberin olsun. Tamam.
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 Sana bir şey diyeceğim. Hey bu yazma yerinin ismini söyler misin? Ben unuttum da televizyondan izleyeceğim.
Benim videomu.
Paylaştılar orada.
Benim videomu izleyeceksin.
Sen yaz.
Tamam. Videoyu kapattım.
Evet.
Hadi Allah'a emanet.